Ben otuz altı yaşındayım. Babam yetmiş dört yaşında ve şeker hastası. Düzenli olarak hastaneye kontrole gitmemiz gerekti. Geçtiğimiz günlerde yine rutin kontroller için hastaneye gittik. Babamın yaşlılığına bağlı olarak bazı anlarda bilinci kapanabiliyor. Bu yüzden o bir yerde oturuyorken yanında oturmam çok önemli. Hastanede yan yana olan koltuklardan üçlü olanın en solunda teyze oturmuş, ayağını da koltuğun sonuna kadar uzatmıştı. Koltuğun yanına gittim, teyze ayağını çek babamı oturtacağım dedim. Teyze ayağını çekti, babamı oturttum, tam yanına oturacakken oturma oğlum gelecek dedi. Teyze burası uçak değil, kim boş bulursa oturur dedim. Teyze bana oğlum hasta şu an kontrolde lütfen kalk deyip kendini acındırdı. Bunu duyunca kalktım ve babamın yanında ayakta dikilmeye başladım. Aradan birkaç dakika geçti, gayet dinç ve sağlıklı duran bir oğlan elinde iki çayla kantin tarafından çıka geldi ve teyzenin yanına oturdu. Teyze senin oğlan kantinde tedavi oluyor, herhalde çayla gelmiş dedim. Bana baktı homurandı, oğlu da bana diklendi.